Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar, hep birlikte inceliyoruz. Şok'ta bu hafta ilk sırada deterjan hazneli süngerlik var, farklı renkleri de var, altmış lira. Lavabo matı gelecek, görseldeki ürün silikon elli lira. Venüs tuvalet fırçası çeşitleri farklı renk seçenekleriyle geliyor, otuz beş lira. Prof Terapi banyo süngeri çeşitleri yine farklı renkleri var, elli lira. Bebekler için de banyo süngeri olacak, dörtlü olarak satılacak, elli lira. Farklı renk seçenekleriyle cam sil çeşitleri otuz lira. Arzum Lungo ikisi bir arada dikey süpürge var, kablolu ürün, fiyatı bin dört yüz lira. Klipsli mop çeşitleri farklı renk seçenekleriyle yüz kırk dokuz lira. Vip Ahmet'ten de klipsli palet mop gelecek, görseldeki ürün üç yüz doksan dokuz lira. Krom askı düzenleyiciler var, kırk lira. Yine Vip Ahmet'ten bahar temizlik seti, yanında ellili kullanat mendiliyle dört yüz doksan dokuz lira. Vip Ahmet'ten sprey moplarda yirmi dokuz Ocak'ta Şok Market'te üç yüz doksan dokuz lira. Saplı ovma teli çeşitleri gelecek, yine renk seçenekleri mevcut, otuz lira. Yer sileceği var, kırk santim uzunluğunda elli lira. Şişe temizleme süngeri de geliyor, görseldeki model elli lira. Hazneli sprey el mopu var, yüz on dokuz lira. Çok amaçlı spa duş matı çeşitleri gelecek farklı renk seçenekleriyle yüz lira. Arzum Olivia seramik tabanlı buharlı ütü iki bin dört yüz watt gücü sekiz yüz kırk dokuz lira. beş katlı ayarlanabilir pantolon askısı çeşitleri olacak, elli lira. Ütü masası kılıfı var, farklı desen seçenekleriyle seksen lira. Su emici banyo matı kırk santime altmış santim ölçüsü var, oval yetmiş lira. Pirantek'ten şarjlı dik süpürgeler olacak, yerli üretim iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Sinbo'dan da dikey şarjlı süpürgeler geliyor, üç bin beş yüz lira. Körüklü vantuz pompalar var, küçük boy ürünler, plastik kırk beş lira. Kaymaz raf örtüsü olacak, kırk beş santime beş metre uzunluğunda yüz otuz dokuz lira. Yine Vip Ahmet'ten sprey cam temizlik mopları var, beş yüz doksan dokuz lira. Lime pedallı spin mop on üç litre kovasıyla geliyor, dört yüz doksan dokuz lira. Lime tablet mop seti de olacak on litrelik kovasıyla iki yüz yetmiş dokuz lira.
Arzum Clean Compact elektrikli süpürgeler var. Toz torbasız ürünler üç bin lira. Köhler markasından da otomatik cam temizleme robotu üç bin yedi yüz lira. üç yüz altmış derece dönebilir spin moplar iki yüz kırk dokuz lira. Metal pantolon askılığı olacak elli lira. yüzde yüz pamuk banyo havlusu çeşitleri yetmiş santime yüz kırk santim iki yüz on dokuz lira. Yüz havlusu çeşitleri de gelecek yine yüzde yüz pamuk elli santime seksen santim yüz lira. El havlusu çeşitleri de var aynı özelliklerde otuz santime kırk santim otuz beş lira. Farklı renklerde ayakkabı çekecekleri otuz lira. Silim askı olacak dokuzlu paket elli lira. Plastik ceket askısı da geliyor ilk defa gelen ürünler arasında altmış lira. Gelelim yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Peros Soft konsantre yumuşatıcı çeşitleri var. yüz kırk dokuz lira yerine yetmiş dokuz lira. Bir diğer yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde kahve dünyasından sıcak çikolata ya da salepli içecek tozu çeşitleri dört yüz gramlık kutular yüz yirmi beş lira yerine doksan lira. yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Sprite limon aromalı gazoz dört tane bir litre yüz otuz üç lira yerine seksen lira. yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Danone kakaolu süt altı tane yüz seksen mililitre altmış dokuz lira yerine kırk beş lira. yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Hanım Eller Çokodamla ya da fındıklı bisküvi çeşitleri altılı paylaşmalık paketler seksen yedi lira yerine altmış lira. İndirimli temizlik ve gıda ürünlerine de bakalım. Cif banyo ya da mutfak ultra hız sprey çeşitleri var. bir litrelik şişeler altmış yedi lira. Jacobs Monarch filtre kahve iki tane iki yüz elli gramlık paket. Yanında da filtre kahve kağıdı var. kırklı paket hediye iki yüz yetmiş dokuz lira. Ülker fındık rüyası kakao kreması üç yüz elli gramlık cam kavanoz seksen iki lira. Misten tam yağlı tost peyniri bir buçuk kilogramlık paket iki yüz altmış dokuz lira. Doktor Oetker sade krem şanti indirimde olacak yüz elli gramlık paket kırk yedi yetmiş beş. Maret'ten de pratik hindi sosis yüz otuz gramlık kutu on dokuz elli. Ülker tereyağı gurme kaymaklı kase dört yüz gramlık altmış lira. Cif tüm yüzeyler çamaşır sulu jel temizleyici var yedi yüz elli mililitrelik şişe altmış lira. Dermokil'den şampuan çeşitleri bir litrelik seçenekler yetmiş lira. Kadın ve erkekler için deodorant çeşitleri Şok'un kendi markasından yüz elli mililitrelik kırk dört elli.
Uludağ portakallı gazoz iki buçuk litrelik şişeler elli iki elli. Arkonem zeytinyağlı krem yüz elli mililitrelik kase elli beş lira. Arkonem değerli yağlar avokadolu krem var yüz elli mililitrelik kırk beş lira. Süperfresh'ten pizza tost çeşitleri iki yüz gramlık seçenekler elli lira. Lio salamura siyah zeytin beş yüz gramlık kavanoz seksen lira. Vatan markasından acılı acısız seçenekleriyle ketçap çeşitleri beş yüz gram her biri yirmi sekiz lira. Ülker petibör çeşitleri var dört yüz elli gramlık paketler kırk iki lira. Vatandan domates salçası altı yüz elli gramlık cam kavanoz otuz üç lira. Amigo yer fıstığı ezmesi var üç yüz kırk gram altmış lira. Anadolu mutfağından nohut bir kiloluk kırk yedi lira. Finish'ten makine tuzu bir buçuk kilogramlık kutu yetmiş dokuz lira. Finish'ten makine parlatıcı iki yüz elli mililitrelik altmış dokuz lira. Bebelent bebek bezi çeşitleri var. Seçenekler yüz on altı lira. Çocuklar için toka çeşitleri olacak farklı modellerde, renklerde otuz beş lira. Calgon toz kireç önleyici iki yüz elli gramlık poşet yüz on iki lira. Misten hazır salep bir litrelik kutu kırk dokuz elli. Misten yarım yağlı yoğurt bir buçuk kiloluk kova kırk beş elli. Misten tam yağlı süzme beyaz peynir var bir kilogramlık kutu yüz on dokuz lira. Comfort ıslak havlu var cep boy üç tane on beşli on üç lira. Beyaz güvercinden de mendil olacak onlu paket on sekiz lira. Şok yirmi dokuz Ocak bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.